Merhaba arkadaşlar, dershaneburada.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa Hocanız. Nasılsınız? Yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yılın ilk örnek soru analiziyle karşınızdayız. Bir gün geciktik, hastalığa takıldık arkadaşlar. Haydi hemen başlayalım. Evet, şimdi birinci sorumuz periyodik cetvelle alakalı bir soru arkadaşlar. Bir okuyalım. Periyodik tablonun oluşumunu anlatmak isteyen öğretmen bir etkinlikle konuya giriş yapıyor. Öğretmen her elementin bir şekerle temsil edildiğini, bu etkinlikte içinde 12 tane şeker bulunan her bir kutuyu 3 çeşit şekerin 4 farklı rengini hazırlıyor. Kutulardan rastgele 2 şeker aldıktan sonra öğrencilere dağıtıyor. Bu şekerleri karelere ayrılmış bir kağıt üzerinde istedikleri gibi düzenlemeleri ve yaptıkları tasarımı diğer arkadaşların çalışmalarına bakarak geliştirmelerini istiyor. Biri birine bakarak geliştirecek. Bu çalışma sonunda öğrencilerin yaptığı tasarımlar aşağıda yer alıyor. Şimdi arkadaşlar ne yapmış? Birisi aynı renkte olanları yatay sıralara dizerken ve boşluk bırakırken diğeri aynı renkte olanları dikey sıralara dizip yine boşluklar bırakmış. Yaptığı bu. Başka da bir şey yok. Peki yapılan tasarımla hareketle bakalım soruların hangilerinin doğru cevabına ulaşılır? Günümüzde kullanılan periyodik tabloda elementler hangi kurala göre dizilmiştir? Baktım hangi kurala göre dizilmiş, ulaşamadım bir şey. Siz ulaşabildiniz mi? Yani ben ulaşamadım arkadaşlar. Peki gelecekte keşfedilecek elementlerin özelliklerini tahmin edebilir mi? Bak burada şöyle bir şey yorum yapabilirim. Şimdi bakın, şimdi şunu sileyim. Şurada arkadaşlar bir de şunun rengini sevmedim. Şunu da kırmızı yapayım. Şimdi burada mesela şu boşluklar var, görüyor musunuz? Yani gelecekte demek ki mavi ile alakalı bunun özelliği neyse mesela mavilerin aynı özellikte olanı oraya koyabilirim. Ya da işte yeşilin özelliği neyse aynı özellikte olanı buraya koyabilirim. Ya da aynısını bu dikey sıraya kırmızıyla aynı özellikte olanı koyabilirim gibi düşünmüş olabilir. Periyodik tablo geçmişten günümüze neden bir değişim geçirmiştir? Millet birbirine bakarak dizmiş. İlk önce birisi dizmiş. İşte Döbereiner dizmiş, Chancourtois dizmiş, dizenler dizmiş. Değil mi? En son Mendeleyev dizmiş. O da kütle numarasına göre dizmiş. Halbuki Moseley ne yapmış? Atom numarasına göre dizelim arkadaş. Nötronla ne işimiz var demiş ve en son haline getirmiş. Hala da değişmeye devam ediyor. Tabi Moseley'den sonra da değişti. Değil mi? Mesela lantanitler, aktinitler girdi devreye. O boş olanları doldurmaya devam ediyoruz. Hala değişmeye devam ediyor arkadaşlar. O zaman periyodik tablo neden bir gelişim geliştirmiş? Bunu da bulduk. Evet, ilk soruyla biraz fazla vakit harcadık. Hemen ikinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. İkinci soru çok hoşuma gitti. Niye? Yani şu şekli çok severim ben. Evet, hem Ankara'da üniversite okurken hem de bizim ETİ'de kullanıyor bunu. Mısır'da M.Ö. 3500'lü yıllardan kalma demir nesneler bulunmuş.
Ancak bu nesnelerin bileşimlerindeki demir oranları, Mısır'la ne alakası varsa Milli Eğitim koymuş <laughs> Hitit güneşini. Şimdi ancak bu nesnelerin bileşimindeki demir oranları bunların dünyaya çarpan göktaşların üretildiğini göstermektedir. Yani M.Ö. 3500'lü yıllarda kullanılan demir aslında dünyadaki demir değil de dünyaya çarpan göktaşı. Yani madencilik yapmadan göktaşın içindeki demiri çıkarmışlar. Hititleri M.Ö. 1500'lü yıllarda, bakın 3500'den 1500'e geldik, 2000 yıl geldik. Biliyorsunuz milattan önce sayı küçüldükçe günümüze doğru yaklaşır. Peki demiri ilk eriten medeniyet olduğu düşünülüyor. Hititlerin milattan önce, özür diliyorum geri aldım lafımı, Hititler varmış. Şimdi Hititlerin milattan önce 1500'lü yıllarda demiri ilk eriten medeniyet olduğu düşünülmektedir. Hititler ilk eriten medeniyet yine Anadolu'dan çıkmış, şaşırdık mı? Hayır. Hititler eritilen demiri kalıplara dökmüşler ve demirin soğumasıyla birçok alet yapma imkanı bulmuşlar. Yağmurlu havalarda dışarıda bırakılan bu aletlerde kararma ve dökülmelerin olduğunu keşfetmişler. Aha, karardı, döküldü, eyvah yağmura çıkarmayalım demişler. Bu aletleri nemden ve sudan uzak tutmaya çalışmışlar. Deneme yanılma yöntemi. Bilmiyorlar daha kimyasal tepkime nedir, suyla nasıl bir tepkimeye giriyor falan bilmiyorlar ama deneme yanılma. Bu yeni ve dayanıklı metal Hititlere ekonomik ve politik açıdan güç kazandırmış. Böylece demir devri başlamıştır. Arkadaşlar nasıl güç kazandırır? Daha sağlam eşyalar yapabildiler. Bir de savaşlarda üstün oldular. Çünkü kullandıkları zırhlar, işte ona göre okların ucuna koydular falan. Savaşta üstünlüğü de ele geçirdiler belli bir dönem. Şimdi verilen bilgilere göre hangileri yapılabilir? Bakalım. Su demirin tanecik yapısının değişmesine neden olur. Evet. Niye? Yağmurlu havada dışarıda bırakılan aletler kararma, dökülme dediği tanecik yapısı, yani kimyasal değişme. Demir sadece eritilerek fiziksel değişime uğratılabilen bir maddedir. Hayır, karardı, döküldü, fiziken de değişti. Sadece fiziksel değil, kimyasalda da uğradı. Hititler demiri kullanabilmek için sadece fiziksel değişime uğratmışlardır. Şimdi Hititler ne yaptılar arkadaşlar? Eritilen demiri kalıplara döktüler. Gördünüz mü? Yani demiyor ki demirin içine karbon attı, çelik yarattı falan. Öyle bir şeyler söylemiyor. O zaman sanki bu da doğru gibi. Ne yaptık arkadaşlar? Paragraftan çıkardık sonucu. Bu tarz sorularda paragrafı güzel okuyun. Sonra tekrar dönüp bakabilin. Hızlı okuyun ve okuduğunuzu anlayın. Hızlı okuyacağım derken anlamadan okuma yapmayın. O geçen zaman boşa geçmiştir. Tamam mıyız arkadaşlar? Hangilerini tikledik? Ceyhan. Geldik arkadaşlar 3. sorumuza. Nasıl gidiyoruz? İnşallah her şey yolundadır. Öğretmen kimyasal tepkime konusunu pekiştirmek için aşağıdaki karikatürü tahtaya asıyor.
Ne yapmış? O2'ler var. İkili ikili oksijenler var arkadaşlar. Sonra bir tane oksijen ayrılmış, kopmuş, üzülmüş. Bu da kopmuş. Diğerleri hala ikili ikili. Ondan sonra bu tek kalan oksijenler bunlarla birleşip O3'ü oluşturmuş. Olay bu. Yani bağın kopması var. Yeni bağ oluşumu var. Yani kimyasal tepkime var arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışmış. Verilen karikatürle olaylarından hangileri anlatılmak isteniyor? Bileşikler kimyasal tepkimeler sonucunda oluşur. Hocam bileşik nerede? Bileşik neydi arkadaşlar? Farklı cins elementlerin birleşmesinden oluşur. Aynı cins atomlar birleşirse farklı cins atomların birleşmesinden bileşik oluşur. Aynı cins atomlar birleşirse biz buna bileşik element deriz. Kafa gitti. Aynı cins atomlara element, farklı cinslere bileşik denir. Nokta. Burada hepsi aynı cins, hepsi oksijen. O zaman burada bileşik mileşik oluşmaz arkadaşlar. Burada bileşik oluşmaz. O zaman bir kere bu yanlış. Maddelerin molekül yapısının değişme sürecine kimyasal tepkime denir. Evet, molekül yapısı. Hocam elementte molekül olur mu? Olur tabi. Birden fazla aynı cins atom birleştiğinde bu element molekülü olur. Mesela sodyum gibi, demir gibi, ne bileyim metaller ve soy gazlar tek atomlu bulunur. Tamam mı? Ayrıca soy gazlar. Bunlara da atomik element denir. Ama burada moleküler element var. Peki bu doğru arkadaşlar. Kimyasal tepkime atomlar arasındaki bağların kopması ve yeni bağların oluşmasıyla gerçekleşir. Aynen öyle. Bak el ele tutuşanlar önce kopmuş, sonra yeni bağ oluşmuş. Biraz önce zaten bu anlamı çıkarmıştık. Oluşan yeni maddeler yapısında bulunan atomların özelliklerini taşımaz. Ne bileyim ben. Yani sadece buraya bakarak normalde taşımaz, ben biliyorum. Yani nedir? Bağ koptu, yeni bağ oluştu, bambaşka özellikte maddeler oluşur. Onu biliyorum ama sadece şuraya bakarak arkadaşlar O3'ün O2'den farklı olduğu sonucuna çıkarabilir misin? Çıkaramazsın. O yüzden ne bileyim ben diyorum. Arkadaşlar bu tarz soruda ne yapıyoruz? Öncelikle görsele bakıyoruz. İkincisi görsel bize ne anlatmak istemiş kendimize anlatıyoruz. Üçüncüsü onun anlatmak istediğinin dışına da çıkmıyoruz. 4'te olduğu gibi. Ne oldu? 2 ve 3 oldu. Cevabımız da Adana oldu. Evet arkadaşlar dördüncü soruya geldik bile. Umarım iyi gidiyoruzdur. Haydi bakalım. Dördüncü soru bir asit baz sorusu arkadaşlar. Asit baz sorusu. Ne yapmış? Asit baz ayraçlarının biri olan turnusol kağıdının rengi asitik çözeltilerde kırmızı, bazik çözeltilerde maviye döner. Orada bir bilgi vermiş. Öğretmen pil, iletken tel, kurşun kalem uçlarını birleştirerek düzenek oluşturuyor. Düzenekteki kalem uçlarını tuzlu su çözeltisine batırıldığında hava kabarcıkları gözleniyor. Biliyorsunuz burada ne oldu? Kimyasal bir iş oldu. Bileşikler kimyasal yolla oluşur, kimyasal yolla ayrılır. Burada bir elektroliz olayı var arkadaşlar. Su, hidrojen ve oksijene ayrışıyor galiba. Bu çözeltiye lahana suyu ilave edildiğinde ise kalem uçlarından birinin etrafında kırmızı, diğerinde mavi halkalar oluşuyor. Burada lahana suyunu sanki asit baz ayracı olarak kullanılıyor. Hocam turnusol hiç kullanmadı. Sadece ayraç Asitte farklı renk, bazda farklı renk olduğunu tanımlamak için turnusolu kullanmış. Yoksa deneyde turnusol yok. Peki buna göre aşağıdakilerin hangisi yapılan deneyin sonucu olamaz? Çözeltilerin her tarafında pH değeri değişmiştir. Bilmiyorum. Bakacağız. Tuzlu su çözeltisinde moleküllerin yapısı değişmiştir. Arkadaşlar moleküllerin yapısının değiştiğini nereden biliyorum? Kimyasal bir değişim var. Birisi asit, birisi baz gibi davrandı. Şuradaki renklerden biliyorum. Bunu kesin bildim. Lahana suyu çözeltisi asit baz ayracı olarak kullanılabilir. Bakın birinde kırmızı birinde mavi renk vermiş. Demek ki asitte ve bazda farklı renk veriyorsa biz bunu ayraç olarak kullanabiliriz. Doğal ayraçlarımızda epeyce vardı biliyorsunuz. Her bir kalem ucunun etrafında farklı kimyasal tepkimeler gerçekleşmiştir. Öyle gözüküyor çünkü ikisi de kırmızı ya da ikisi de mavi değil. Farklı farklı oluşmuş ki farklı pH değeri, farklı asit, farklı baz olmuş. Bu da kesin. O zaman arkadaşlar ne yaptık? Soru işaretli olan kısmı çözelti her tarafında pH değeri değişmiştir. Ne bileyim ben. Belki şuralarda değişmedi. Değil mi? O yüzden bilmiyorum. Böyle sorularda ne yaptık? Bak ben de tam emin olamadım. Soru işareti koydum. Sonra diğer şıkları okudum. Onlardan net eminim ve bunu işaretledim arkadaşlar. Siz de böyle yapın. Anlaştık mı? Hocam iki tane soru işareti koyduğum çıkarsa o zaman da geri dönün arkadaşlar. İki tane soru işareti koyduğunuz çıkarsa geri dönün. İkisini daha düzgün okuyun. Soruya daha düzgün bakın. İnanın bir tarafta gönlünüz, kalbiniz daha o tarafı isteyecek. Onu işaretleyin. Hocam ikisine de eşit kaldım. O zaman işaretlemeyin. O zaman boş bırakın. Test bittiğinde vaktiniz kalırsa geri dönersiniz arkadaşlar. Dedik ve 5. sorumuza geçtik. Hadi bakalım. 5. Bir öğretmen öğrencileriyle pH değeri bilinmeyen sıvıların türünü belirleyebilmek için soru cevap oyunu oynamıştır. Ne güzel. Oyunda öğrencilerin sorduğu sorular ve öğretmenin verdiği cevaplar tabloda verilmiştir. Bakın fark ediyor musunuz arkadaşlar? Artık direkt soru yok. Yani o tabloda verdiği bilgilerden bir anlam çıkarttırmaya çalışıyor. Görsel veriyor, anlam çıkarttırmaya çalışıyor. Ama inanın, inanın zor değil arkadaşlar. Bakın ne kadar kolay, şimdi bakacağız. Şimdi buna göre dördüncü soru hangisi olamaz diyor. Bir önce sorulara bakalım. Bakıyorum birinci soru. Sulu çözeltisi elektriği iletir mi? Evet. Hem asit hem baz iletir. Doğru mu? Hem asit hem baz. Bunları da yaza yaza gidelim de ezberlemiş de olalım. Şimdi arkadaşlar sulu çözeltisi elektriği iletmesi için asit ya da baz olmasına gerek yok. Çözeltinin içinde iyon varsa elektriği iletir. Asitlerde H artı ve yanındaki iyon, bazlarda da OH eksi ve yanındaki iyon olmak üzere iyonlar olduğu için iletir. Nötr tuz çözeltileri de iletir. Mesela sodyum klorür tuzlu su çözeltisi nötrdür ama o da iletir arkadaşlar. Anlaştık mı? Hocam alta yorum yazan çıkacaktır eminim. Asidik tuz çözeltisi, bazik tuz çözeltisi olur mu? Olur. Onlar da iletir. Evet, devam edelim. Turnusol kağıdının rengini değiştirir mi? Evet. Hem asit hem baz değiştirir. Asitler kızartır, bazlar morartır, mavi yapar. Ne demiştik? Asit annedir, vurduğu yeri kızartır. Baz babadır, kodumu morartır. Tabi hocam fiziksel şiddete karşıyız. Ünlem.
Peki pH değeri 5'ten küçük müdür? Hayır. Bu da tam bir anlam ifade etmedi. Çünkü pH değeri 5'ten büyükse 6 da 5'ten büyük. Asit olabilir. 7 nötr, 8 baz. Tamam, zayıf asit ama olabilir. O zaman hala hem asit hem baz noktasındayız. 3 soru hiçbir işe yaramadı. Keşke deseydi pH değeri 7'den küçük müdür? Orada direkt net sonuca varırdık. Ama burada varamıyoruz. Hatırlayın, pH'i 7'den 0'a kadar olanlar, 7 olan ne asit ne baz, nötr. 7'den 0'a kadar olanlar 0'da dahil asit ve 0 en güçlü asit. 7'den 14'e olanlar pH değerleri arkadaşlar baz. 7 nötr, 7 bizden değil. 7.1'den başlıyor baz 14'e kadar. 14 en güçlü bazdır. 7.1'de baziktir. Peki o zaman mermere etki eder mi? Şimdi bir başlayalım arkadaşlar. Şimdi mermere etki eder mi? Hocam zayıf. Şimdi mermere etki ederse mermer karbonatlı bir bileşiktir. Bir önceki videoda da anlattım ben bunu. Mermer karbonatlı bir bileşiktir. Ve karbonatlı bileşiklere asitler etki eder arkadaşlar. Karbondioksit gazı çıkartır. Şimdi o zaman mermere etki eder mi? Biz bunu asitler bazlar konusunda asit yağmurlarında hatırlayın arkadaşlar. Hani mermer sütunlara etki edip o heykelleri falan eritir demiştik. Ya da okyanuslarda bile asitlik arttığı için dışı kabuklu olan canlıların kabukları eriyordu. Hatırlıyor musunuz işte bu kabuklu deniz canlılarının kabukları eriyordu. Çünkü onlar da karbonatlıydı. Eğer cevap evetse asit, hayırsa baz, o zaman anlarız. A'dan anlarız. B'ye geldik. Ele kayganlık hissi verir mi? Verir derse baz olur, vermez derse asit olur, yine anlarız. D sirkenin içinde bulunur mu? Bulunur derse zaten direkt sirke asidi deriz değil mi? Asetik asit deriz. Bunu da anlarız. O zaman sağlığa zarar verir mi? Sağlığa zarar verir mi? Arkadaşlar hem asit hem baz sağlığa zarar verebilir. C şıkkı olamaz. C şıkkından anlayamayız hala. O yüzden cevabımız C olacak. Konuyu da biraz özet geçerek anlatmak istediğim için azıcık uzun sürüyor. Peki geldik 2021-2022 yine ocağın ilk şeyi. Örnek sorusu 6. Bir deneyin aşamaları ve sonucu aşağıda görsellerde verilmiştir. K yerine batırılan, L yerine batırılan ayraçlar var. Anlamaya çalışacağız önce arkadaşlar görseli. Şimdi ayraçları K'ya L'ye batırmış. Eskiden ezberletiyorlardı, artık yeni nesil sorular daha kolay. Niye? Baktım K sarı, şu rengi vermiş. Peki neymiş? 1, 2, 3, 4 herhalde gözükmüyor ama şurası 5'tir. Yani K'nın pH'i 5. K'nın pH'i 5 ise arkadaşlar bu arkadaş asit midir? Evet. L'nin pH'i 7. Yani pH'i 7 ise nötr müdür? Evet. Peki bunlar doğru. Sonra arkadaşlar ne yapmışız? Beherden çıkanlar. Beherden çıkanlara bakınca dibindeki beherin içine konulan şu herhalde şey değil mi? Evet. Ve yaprak koymuş. Bir tane de Adı aklıma gelmedi ya. Kıskaç diyeyim. Bundan koymuş arkadaşlar. Peki beherden çıkanlarda baktığımızda yaprağı ne hale getirmiş? Yaprağı rezil etmiş. Gördünüz mü? Yaprağı rezil etmiş. Peki hangisi olamaz diyor. Buna göre aşağıdaki hangisi yapılan deneyin amaçlarından biri olamaz? Asit ve saf suyun cama verdiği etkiyi karşılaştırmak. Asit ve saf su tamam da cama bir etkisi olmamış ki. Nasıl karşılaştıracağım? Olamaz. Peki diğerleri doğru mu? Kontrol amaçlı bakıyorum. Asitlerin ve bazı maddelerde oluşturduğu değişimi. Evet, bazı maddelerde oluşturduğu değişimi görüyorsunuz. Bu olur. Yağmurlar ve asit yağmurların doğada oluşturduğu etkiyi karşılaştırmak. Yağmur eğer nötrse bu, asit yağmuruysa bu. Oh, çok da güzel oldu. İyi bir örnek. Nötr sıvılarla verilen maddeler arasında tepkime gerçekleşmediğini kanıtlamak. Şimdi nötr sıvıyla bakın maddede hiçbir tepkime yok. Tepkime olmadığı için aynen çıktı. Bunu da kanıtlarız. Adana'yı kanıtlayamayız arkadaşlar. Geldik 7. sorumuza. Evet, tabloda bu arada şaşırttım. Isı ve sıcaklık konusundan soru gelmiş arkadaşlar. Ben bunu bir sonraki örnek soru analizinde bekliyordum açıkçası. Ocak'ta gelmesine şaşırdım. Ama yapalım. Yani iyidir. Şimdi zaten erken bitirmek değil mi amacımız? Şimdi tabloda öz ısıları verilen oda sıcaklığında maddelerden eşit kütlelerde alınıyor. Bu maddeler ortamda bulunan ısıtıcılar 4 tane seçilerek aynı anda 5 dakika ısıtılıyor. Bu süre sonucunda bak arkadaşlar 5 dakika yani zaman da eşit. Bu süre sonunda sıcaklıkları aşağıdaki grafikte gösteriliyor. Şimdi sıcaklıkları neredeyse eşit herhalde. Eşit gibi çizmiş. Eşit. Şimdi arkadaşlar bakın öz ısı neydi? Oradan bir başlayalım. Öz ısı bir maddenin 1 gramını 1 derece arttıran ısı miktarı. Yani diyor ki demir, sen bana 0,45 kilojül verirsen kilogramımda 1 kilogram demir için 0,45 kilojül verdiğinde ben derecemi 1 derece arttırırım diyor. Mantığı anladınız mı? 1 derece arttırırım diyor. Şimdi oda sıcaklığındaki maddelerden almıştık zaten. Başlangıç sıcaklığı aynıydı. 1 derece arttırmak için bu 0,45 istiyor. Şöyle düşünün. Bir işi yapmak için bu 0,45 isterken bakır 0,38, gümüş 0,23, altın 0,13 istiyor arkadaşlar. Şimdi bakın kütle arttıkça vermem gereken çok olur. Yani bir insana bir maaş verirsen iki insana iki maaş vereceksin. Şimdi bunların maaşları en fazla demirin çok. 0,45 istiyor. Yani 1 kilosunu 1 santigrat arttırmak için 0,45 kilojüle ihtiyaç var. Kiloları kaldır. 1 gramını 1 derece arttırmak için 0,45 jüle ihtiyaç var. Peki anlaştık. O zaman Aynı ısıyı verdiğimde şu arkadaş pahalı çalıştığı için az sıcaklık artışı gerçekleşecek. Yani maaşı pahalı olunca aynı parayı verince az iş yapacak. Çünkü maaşı pahalı. Onu az çalıştırabileceğim. Tamam mıyız arkadaşlar? Burada anlaştık. Ama bunların hepsi aynı çalışmış. Çünkü oda sıcaklığında başlayıp aynı yere varmışlar. O zaman öz ısısı çok olana çok ısı vermem lazım. O yüzden arkadaşlar büyükten küçüğe doğru gitmesi lazım. Bakın 0.45, 0.38, 0.23, 0.13. Hangisi büyükten küçüğe doğru gidiyor dediğimde en yakını şu. Yani çok yakın, yani şu eyvallah diyor. Zaten 0.45 ile 0.38 de bir şey. Bana göre şununla şu yer değiştirse daha güzel olurdu ama en yakın şık o. O yüzden onu işaretliyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü buna fazla ısı gerekiyor. Aynı sıcaklık artışı için fazla ısı gerekiyor. Yani Milli Eğitim diyor ki şu formülü verme. Ama ben yine vereceğim. Şu sıcaklık artışı arkadaşlar. Oda sıcaklığından 40 dereceye çıktık. İşte 20 santigrat derece odadan 40'a çıktık. Bu zaten hepsinde eşit. Aynı kütle diyor zaten, değil mi? Eşit kütlelerde. Bu da gitti. O zaman C'si yüksekse Q'su da yüksek olması gerekir ki aynı delta T oluşsun. Bu durumda bu da sayısal olarak işin çözümlemesi. Bu durumda yine Denizli olması gerekiyor arkadaşlar. Geldik 8'e. Peki 8 ne diyor bir bakalım. Bilimsel çalışma yönteminin en önemli parçası olan kontrollü deney, deney şartlarında ise sadece bir tanesi değiştirilerek yapılır. Arkadaşlar kontrollü deneyde biliyorsunuz değişkenler vardı. Birincisi bağımsız değişken. Bağımsız değişken benim sonucunu merak ettiğim ve benim değiştirdiğim değişken. Mesela farklı sıvı cinslerinde sonuç ne olur diyorsam her şeyi sabit tutup sıvının cinsini değiştirmem gerekiyor. İşte sıvının cinsi değişince sıcaklık artışı nasıl olur dersem, sıvı cinsi değiştiğinde sıcaklık artışı sıvının cinsine bağlı olarak değişiyorsa bu da bağımlı değişken olur. Diğer sabit tuttuklarım da kontrol değişkeni olur arkadaşlar. Sabit tuttuklarım kontrol değişkeni. Bu sorunu çözmek için bu gerekmiyor ama bu üniversite sınavına kadar hep soruluyor. Yani bu 3 değişkeni bilmeniz gerekiyor. Bir deney yapabilmek için bağımsız değişken, bağımlı değişken ve kontrol değişkenimiz var. Peki burada bilimsel çalışma yöntemini anlatmış. Şöyle bir şey vermiş. Terazi vermiş, termometre vermiş, K ve L saf maddeleri vermiş. 2 adet özdeş beherglas vermiş. Özdeş. Özdeş ısıtıcılar ve özdeş zayıf ve güçlü ısıtıcılar vermiş. Peki. Kronometre vermiş zaman tutmak için. Şimdi verilen malzemeler kullanılarak aşağıdaki araştırma sorularının hangileri kontrollü deneyle test edilemez? Kontrollü deneyle test edilemez. Bir madde farklı kaplarda ısıtıldığında son sıcaklığı ne olur? Farklı kaplar var mı arkadaş?
Aynı maddeyi farklı kaplarda ısıtacağız. Yani birini ne bileyim demir kapta ısıtacağız da birini cam kapta ısıtacağız ve eşit kütlede alacağız. Çünkü farklı kap dedikten sonra diğer her şeyi sabit tutmam gerekiyor. Anlaştık mı arkadaşlar? O yüzden sanki bu test edilemez gibi geldi bana. Ne dersiniz? Hocam yine sen bir soru işareti koy da diğerlerine bir bakalım. Tamam. Bir maddenin farklı miktarlarından hangisi daha sıcak olur? Şimdi bir maddeyi aldım, K maddesini. Birine azıcık koydum birinci beher glasa. İkinci beher glasa çok koydum. Özdeş ısıtıcıyla ısıttım. Son sıcaklığa baktım. Ana kütlesi az olanın son sıcaklığı yüksek çıktı gibi sonuca varabilir miyim? Varım. <coughs> Çok özür diliyorum. Bir madde farklı ısıtıcılarla ısıtıldığında son sıcaklığı olur. Bu sefer aynı maddeyi aldım. L'yi alayım bu sefer. Eşit kütlede K2 beher glasa koydum. Terazim de var, ölçebiliyorum. Eşit kütlede koydum. Sonra yine özdeş ısıtıcıda ısıttım. Pardon, özdeş ısıtıcıda ısıtmadım bu sefer. Birini zayıf, birini güçlü ısıtıcıda ısıttım. Bir baktım ana güçlü ısıtıcıda ısıttığımın sıcaklığı daha yüksek çıktı. Niye? Dedik ya Q eşittir mc delta T. Burada ne yaptım? Isıtıcı çok olunca delta T'si de çok oldu. Isıtıcının gücü az olunca verdiği ısı az olduğu için delta T'si de az oldu. Bunu da bulurum. Farklı cins maddeler eşit süre ısıtıldıklarında hangisi daha sıcak olur? Arkadaşlar farklı cins maddeleri alırım. Bu sefer aynı özdeş ısıtıcıya koyarım. Süreleri farklı. Eşit süre ısıtıldıklarında. Eşit süre ısıtırım. Bakarım cinsi önemli miymiş? Yapabilir miyim? Yaparım. Ama bir madde farklı kaplarda, farklı kap yok. Hepsi cam kap. O yüzden yapamam arkadaşlar. Cevap Adana oldu. Peki geldik 9'a. 9'u ne yapacağız arkadaşlar? Kışın havanın çok soğuk olduğu gecelerde seraların farklı noktalarına bitkilerin donmaması için sıvı kaplar bırakılır. Niye? O sıvı arkadaşlar, o sıvı ısı versin de sera ortamını sıcak tutsun diye. Yani sıvı ısı verecek. Peki buna benzer bir şey var. Eskiden benim anneannem bir tane taş taşırdı yanında. Gece çok soğuk falan olduğunda üşüyordu galiba. O taşı ısıtır, onu da bir şeye sarardı arkadaşlar. Öz ısısı yüksek bir taştı bu. O taşı böyle aygazda ya da sobada ısıtırdı. Sonra da onu böyle sarardı yakmasın kendini diye. Kumaşa sarardı. Onu da böbreğin üstüne koyardı. Böbreği ağrıyordu.
Bir de eskiden askerler mesela Sarıkamış faciası falan daha yeni geçti. Hepsinden Allah rahmet eylesin. Eskiden askerler kış günlerinde dışarıda durmak zorunda olduklarında nöbette falan yine böyle taşları ısıtıp içine koyarlar. Niye? Öz ısısı yüksek taş bir derece artmak için mesela çok kalori alıyorsa bir derece azalırken de çok kalori verip onu sıcak tutuyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Yani bu da öyle bir yöntem. Yani onlar taşı sarıyor. Bunlar da ne yapmış? Seraya sıvı koyuyor ki o sıvı şey yapsın. Ne yapsın? O sıvı ısısını versin, serayı ısıtsın. Arkadaşlar ısısını verecekse öz ısısı yüksek olacak ki zamanında biz onun içine çokça depolayacağız. Neydi öz ısı? 1 gramını ben bunu arttırmak için şu kadar kalori istiyorum. Çok kalori istesin ki o sıcaklığa gelebilmesi için. Geri o sıcaklıktan düşerken de çok kaloriyi geri versin. O yüzden kalorifer sistemlerinde falan öz ısısı yüksek sıvılar tercih edilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Öz ısısı yüksek olması gerekir. Peki o zaman diyor ki üreticinin seçeceği sıvı aşağıdakilerden hangisinde olur diyor. Hadi bakalım. Şimdi birincisi arkadaşlar öz ısısı yüksek sıvı nedir? Aynı zamanda aynı ısıyı verdiğimde sıcaklığı yavaş artan. Böylece de yavaş soğuyacak olandır. Bir kere sıcaklığı yavaş artan L. L'yi seçmem lazım çünkü öz ısısı büyük, cevabım Bursa. Diğerlerini okumaya gerek yok. Peki geldik arkadaşlar son sorumuza. Son sorumuz yine öz ısıyla alakalı olduğunu görüyorum. Çok düşük sıcaklıklarda bile kolayca alev alabilen samanların eşit miktarlarda alınarak, samanlar eşit miktar. Sadece cinsleri farklı metal plaka. Metal plakanın cinsi farklı olunca öz ısısı farklı olur arkadaşlar. Bu plakalar aynı ortamda güneş ışığı alacak şekilde yerleştiriyor ve saman alevleri. Şimdi arkadaşlar güneşin altında aynı ısıyı alıyor. Aynı ısıyı alıyor. Ama birisi diyelim ki ben 1 kalorilik sıcaklık aldığımda 3 derece artarım diyor. Öbürü diyor ki ben 1 kalorilik ısı aldığımda 0,5 derece artarım diyor. Diyelim ki ikisi de arkadaşlar 100 kalori alıyor. 100 kalori alınca bu arkadaş 300 derece artmış olur. Doğru mu? 100 kalori alınca. 100 kalori alınca bu arkadaş sadece 50 derece artmış olur. Aynı kaloriyi aldılar ama sıcaklık artışları bu. Hangisi daha çabuk ne yapar arkadaşlar, yanar? Tabii ki bu. Yani arkadaşlar bakın öz ısısı mesela şu ilk verdiğim örneğin öz ısısına 1 derece artması için bu 1 bölü 3 çıktı bunun öz ısısı. Bunun öz ısısı 2 çıktı. Bakın 1'i 0,5'e böldüm, 2 çıktı öz ısısı. Öz ısısı küçük olan çok yüksek sıcaklık farkı yapıyor. Ama orada saman için önemli olan oradaki sıcaklık 300 derece, çabucak yanıyor. Ne dedik? Öz ısısı küçükse çok çabuk ısınır. Kalorifer için uygun değil ama samanı yakmak için uygun. O da samanı yakar. Yani plakaların öz ısıları farklı olursa olur. Arkadaşlar yorum yapacak olursam Ocak ayı sorular için zorluk derecesi orta seviye.
Ve yine okuduğunu anlama var. Paragraftan anlam çıkarma var. Şekil, animasyondan anlam çıkarma var. Bir de diyor ki biz ne verdiysek ona göre yorum yap diyor. Bence yılın artık 2022'de olacak sınavın 2022'sine girdiğimize göre artık ciddiyetle daha sağlam asılacağız. Nisan'dan sonra arkadaşlar Nisan ve Mayıs'ta full denemelerimiz olacak. O Mart'ın ortasında konuları bitireceğiz zaten. Takibe devam edin. Biz bu feni fullleyeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.